Merhabalar hanımlar, selamünaleyküm herkese. Tuba İğne Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere bu zemin renginde pudra rengi olan, çok güzel içinde gülleri olan yazmama hem gösterişli hem de çok şahane, yapılışı da bir o kadar kolay güzel bir model hazırladım. Onun anlatımını yapacağım sizlere. Yine iğne oyasına yeni başlamış yapan arkadaşlarım için de e, tercih edilebilecek güzel bir model. İplerim leylak ve altın başak. E, sadece hardal sarısı rengim yedi yüz seksen beş numara. Leylak, diğer renklerim altın başak dokuz yüz elli altı numara. Şöyle çok tatlı bir haki yeşilim var. Kına yeşiline de benziyor. Yine yetmiş sekiz numara. Bu tonda hemen hemen yazmaların güllerinde çoğunda var hanımlar. Bu rengi elinizde bulundurmanızı tavsiye ederim. Eflatun'un farklı tonlarından. Yine şöyle dört yüz kırk numara yazmamın kendi renginden pudra rengim var. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yine yorum ve beğeni yaparak da bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden de hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi dilerseniz birlikte yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle pudra rengiyle, yazmanın kendi rengiyle, zemin rengiyle zürafamı hazırladım. Ara modelimizde kendi rengini kullanacağım. Şimdi hemen ipimi sabitleyerek başlıyorum. Yine böyle zeminde yeşil kullanmak istemeyen arkadaşlarım için de tercih edilebilecek güzel bir model. Bir tane zürafa yaptım. Hemen düğüm atarak içerisine geçişimi yapıyorum. Buraya bir tane şöyle orta boy pırpır yaptım. Şu şekilde. Hemen pırpırımın tepesine, çok iri değil bu pırpır, düğüm atarak geçiş yaptım. Şu ipimi de şuradan hemen alacağım. İp görüntüsü sevmiyorum. Hemen üzerine iki tane küçük şöyle şu boyutta pırpır yapacağım. Yine pırpır boylarımın da aynı olmasına dikkat ediyorum. Düğümlerimi de sıkı bir şekilde atıyorum. Hemen aşağıdaki yandaki zürafaya şuraya inişimi yapıyorum. Şöyle düz bir şekilde.
Fazla bol inmiyorum. İki tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamdan geriye dönüyorum düğüm atarak. Şu şekilde hafif düğümümü sola alayım. İçerisine yine tekrar küçük bir tane pırpır yapıyorum şu boyutta. Bu modelden aynısından buraya da yapacağım. Evet. Şimdi tekrar aynı aşağıya düz bir şekilde iniyorum. Zürafa ile devam ediyorum şimdi. Toplamda on beş tane zürafa yapıyorum. on altıncı zürafamın içine tekrar geçip ara modelimden yapacağım. Yani burada on altı tane zürafa yapmış olduk. Aynı ara modelimden devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, şurayı üç beş tane pırpır yaparak tamamladım. Tekrar ara modelimden sonra on beş tane zürafamı yapıp tekrar ara modelime geçtim. Şimdi şuraya haki yeşil rengimi, ipimi iğneme taktım ve bir, iki, üç, dört, beş, altıncı zürafadan, pardon yedinci zürafadan ipimi sabitleyeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinci zürafadan ipimi buraya şu şekilde sabitliyorum. Bir tane boşluk bırakacağım. Hemen diğer zürafama geçiş yaparak buraya bir tane yuva yapacağım. Bu şekilde kenarlarda altı tane zürafam boş kalmış oluyor. Buraya şöyle orta boy bir yuva yaptım. Çok çok iri değil, çok küçük de değil. Şu şekilde. Tekrar yuvamın içerisine düğüm atarak geçiş yapıyorum. Düğümümü iyice şöyle sol tarafa doğru tam dibe çekiyorum. Şimdi içerisine pırpırlar yapacağız. Yine pırpır boylarım çok çok iri değil, minik de değil, orta boy pırpırlar şu şekilde. Yine düğümleri atarken de sıkı atalım. Toplamda on tane buraya pırpır yapacağım. Evet, yedi oldu. Şimdi sekizinci pırpırımı da yapayım hemen. Şöyle geriye doğru çekin sığmazsa.
Evet, toplamda on tane pırpırımı yaptım. Şimdi yazmamı çeviriyorum. Arka yüzünü modelimi de çevirmiş oluyorum. Hemen sondaki pırpırıma şöyle düğüm atarak geçişimi yapıyorum. Her birinin tepesine gelecek şekilde buraya zürafalar yapacağım. Çok iri iri zürafalar değil, küçük. Kibar kibar. Çok iri attığınız zaman model kenara yayılır. Fazla güzel durmaz. İlk yaptığımız zürafaları küçük yapıyoruz bu model için. Evet, her birinin tepesine gelecek şekilde zürafamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on tane zürafam oldu. Şimdi çeviriyorum tekrar modelimi. Hemen sondaki zürafama tekrar geçiş yaparak buraya tekrar yine şöyle çok iri olmamak şartıyla zürafa yapıyorum. Sırasıyla bunların da üzerinden bu zürafaların zürafa yaparak şu şekilde geçişler yapıyorum. Şimdi hemen ipimi şu kökünden alacağım. Şuradaki bu ipimi de kesiyorum. Evet, şimdi üzerine yapacağımız çiçekler için ipimi takıp geliyorum. Evet arkadaşlarım, rengimi aldım. Uzunca ipimi, ip eklemesi yapmayacağım. Hemen ilk zürafadan ipimi sabitleyerek başlıyorum.
Zürafamın içerisine ipimi sabitledim. Hemen bir tane buraya pırpır yapacağım. Yine çok iri bir pırpır değil bu. Küçük bir pırpır. Kibar. Şu boyutta. Tekrar tepesine düğüm atarak geçişimi yapıyorum. Tekrar yuvamın içerisine inişimi yapıyorum. Tekrar kanadıma düğüm atarak geçiş yaptım. Yine şöyle tekrar yuvama iniyorum kanat yaparak. Şu şekilde. Şimdi son kez kanadıma, pardon burada iki kez dolayacağım. Evet, son kez iki kez dolayıp kanadıma geçişimi yapıyorum. Şöyle düğümümü iyice yukarı doğru çekiyorum. Şu görüntüyü vermek için. Şimdi hemen ipimi buradan kesiyorum. Çekerken sert bir şekilde çekin şu görüntüyü vermek için. Şu başlangıç ipimi de hemen kökünden aldım. Şimdi tekrar buraya hemen yan tarafındaki zürafaya geçiş yaparak ipimi sabitleyerek sırasıyla zürafalarımı bu şekilde bu modelden hazırlayacağım. Pırpır boylarında aynı olmasına dikkat edelim. Yine şu kanatlarımızın da inerken çok bol inmeyelim. Hepsini aynı boyda inmeye dikkat edelim. Şu şekilde. Son kez çıkışımı iki kez doluyorum ve sert bir şekilde yukarıya doğru şöyle çekiyorum şu görüntüyü vermek için. Başlangıç ipimi de hemen kesiyorum. Böyle ip gizleyerek başlarsanız kenarda ip görüntüsü de olmaz hanımlar. İlk defa videomu izleyenler varsa bakın, ipimi iğnemin altına koyuyorum.
İp iğnemin altında zürafaya iğnemi geçirdim. Tek ipimi üstten, çift ipimi de alttan bir kez dolayıp ipimi karşı yöne doğru çekiyorum. Başlangıç ipim bu sayede sağ tarafa geçiyor. Tekrar aynı yere devam ediyorum modelimden. Sonrasında bu ipi kenardan kesiyorum. İster şimdi kesebilirsiniz, ister işlem bittikten sonra. Bitişlerimi de çift dolayarak ve şöyle gergin bir şekilde asılarak ipimi yukarı yöne doğru bu görüntüyü vermek için çekiyorum. Hemen başlangıç ipimi de alayım. Bakın. Ben şimdi bu kısmı tamamlayayım. Burayı da modelimi yapayım. Bitmiş hal ve fiyat bilgisiyle tekrar geliyorum. Evet arkadaşlarım, şimdi şuraya da şu orta kısımda boş bırakmıştık ya. Buraya pırpır yapacağız. Kendi rengiyle. Bir de şurada zürafa sayısını on demişim. Yanlış söylemişim arkadaşlar, kusura bakmayın. dokuz tane olacak zürafa sayımız. İlk sırada da ikinci sırada da dokuz zürafa. Şimdi hemen şöyle modelimi geriye alıyorum. Ortadaki zürafayı ipimi sabitleyerek buraya pırpır yapacağım. İsterseniz yeşil de yapabilirsiniz. Farklı renkler de kullanabilirsiniz yazmanın içindeki renginden. Ben kendi renginden tercih ettim. Elimizi de düzleyelim. Evet, diğer rengimi tamamladım. Ona da pırpırımı yaptım. Şu şekilde. Gerçekten çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Yapımı sizi kolay yormaz ama biraz e, vakit alır. Şuralar tek tek işleniyor çünkü. Şöyle arka kısmından da göstereyim. Bugün hava biraz kapalı. Çok aydınlık çıkmıyor model.
Şöyle yazmanın içinde göstereyim güllerini. Evet. Bu tür yazmalara yapılabilecek çok güzel bir model oldu. Arkadaşlarım, ben bu modelim için fiyat bilgisi verecek olursam yine bir iki yüz elli T L'den başlamanızı tavsiye ederim. Ben yapsaydım o fiyatları verirdim. Daha aşağısı olmazdı. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay gelsin diyorum. Yorum ve beğeni yapmayı unutmayın hanımlar. Şimdiden de hepinize çok teşekkür ediyorum. Kaydedip daha sonra da yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.